Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem kolay hem de çok basit ve hızlı ilerleyen bir model. İki sıradan oluşuyor kurulumu. Sadece modelin yerleri değişiyor. Şaşırtmalı olarak yapıyoruz. Modelimizi birçok alanda kullanabiliriz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Göstereceğim ürün kadar yapacağım zincirimi. Benim için bu kadar yeterli zincir sayısı. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. beş tane trabzana tamamlıyorum. Yan yana beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir zincir atlayıp ikinci zincirime sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip mimik yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp beş tane trabzan yapıyoruz yan yana. Aynı şekilde üç tane yine zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye sık iğne ile batıyoruz. üç tane zincirle mimik yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. beş tane yan yana trabzan yapıyoruz ve bu sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buraya aynı şekilde beş tane trabzana tamamlıyoruz.
Bir, iki tane zincir çekiyorum. Buraya aynı yuvaya bir tane trabzan yapıyorum ama bitirmiyorum. Karşı tarafa da geçiyoruz. Aynı şekilde bir trabzan yapıyorum. Hepsini bir almaya alıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Buraya aynı şekilde beş tane trabzan yapıyoruz. bir, iki tane zincir çektik. Buraya aynı şekilde bir trabzan yapıyoruz ama bitirmiyoruz. Karşıdan da aynı şekilde bir trabzan. Hepsini bir almaya alıyoruz. iki zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar bir trabzan yapıyorum ve beş tane trabzana tamamlıyorum burayı. Ve modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi modelimizi burada kurmaya başlayacağız. Buraya ortasına sık iğne ile batıyoruz ve üç zincirle mimik yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Burayı dolduruyoruz. beş tane trabzanla. üç tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde mimik yapıyorum. üç tane zincirle. bir, iki, üç ve beş tane trabzan boşluklara dolduruyoruz. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. Buraya trabzanımı yapıyorum, geri dönüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tam şuraya bir tane trabzan yapıyoruz ama bitirmiyoruz. Karşıdan da aynı şekilde üçünü bir almaya alıyoruz. iki zincir. Burayı aynı şekilde beş tane trabzan olarak yapıyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Birbirini tekrarlayan bir model. Sadece modelin yerleri değişiyor. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Sadece modelimizin yeri değişiyor. Şaşırtmalı halde oluyor. Yapımı kolay ve basit ve güzel duran bir model.